2 dakikada
Ayberk'i yazma ya. Ayberk'i yazma. Ayberk en son iş. Ayberk'in bize kârı değil zararı var şu an onun. Kanadını manadını alıyor.
Onur'u yazmıyorum.
Yaz kardeşim, ne alaka ya?
Var ya oğlum senin zaten.
Ben de yaparım bana.
Burak, Yusuf, Yiğit, Mert. Başka?
Herkesi yaz abi.
Çekerken söyle.
Klandaki herkesi. Sen kendini de Yusuf'u da beni de Onur'u da dahil et ona.
Yok hacı öyle o saçma olur amına.
Ayberk'i de yazarım o zaman kardeşim.
Oğlum hayır,
Gerizekalı gerizekalı iş yapıyorlar.
Mert'e bak.
çıkarsa o da çekiliş yapsın. Mesela bana çıktı, ben de bir daha çekiliş yapacağım. Tamam.
Burak, Yusuf, Yiğit, Mert, Can, Mustafa, Ayberk. Başka kim yok?
Onur.
Sen yoksun Can. Can var.
Tamam hadi yap ya.
Söyledin ya.
Onur yok. Tamam beyler. Yayın açık, izliyorsunuz mu?
Link at.
Link. Bekle. Atıyorum.
Heyecanlandım amına koyayım.
Mustafa neredesin?
Kanka sen direkt bildirim gelmiş olması lazım.
Geldi de kapattım yanlışlıkla. Şu an canlı yayında.
Link atacağım mı?
Alın arkadaşlar.
Size bir 20 saniye.
Hadi.
İnşallah bana çıkar ya Rabbi, inşallah bana. Mustafa yayın bize geç geliyor ya. Yayın bize geç geliyor ya kanka.
Yapıyorum çekilişi.
Bekle, söyleme.
Söyleme önceden.
Sen çekiliş söyleme.
Söylemeyeceğim zaten.
Dur bekle Mustafa, başlatma.
Yaptım. Yaptım kanka, şu an sonucu bekliyorum.
Çıkın klandan bu arada. Oyuna girin, herkes klandan çıksın.
Gözükmüyor ki oğlum, oyundasın sen.
Geldim.
Yazıyorum klan için amınıza koyun.
Yok be, bir şey deme. Beyler çekiliş sonucuna çok güleceksiniz.
Abi söyleme.
Harbi çok güleceksiniz.
Gözükmüyor ki.
Çok güleceksiniz yani.
Ya Mustafa ekran yakalama yapsana gel.
Mustafa sana çıkmış olamaz ya.
Vuracağım bu çocuğu ya.
Mustafa aynen ekran yakalama yapayım mı?
Kalkmış yayın açıyor dümbük.
Ya kanka gözükmüyor mu?
User disconnected from your channel.
Gözükmüyor tabii yani.
Gözükmez.
Nasıl gözükmüyor oğlum, anlamadım ya.
Oğlum oyun yakalanma yapmışsın sen sadece.
Sadece oyun gözüküyor.
Nasıl yapacağım kanka? Nereden söyle bakayım çabuk. Söyle Mert, ayarlardan.